Alo hayatım. Baban nasıl?
Baba harika canım. Gerçi saksı çiçeği gibi. Cam güzeli adeta.
Maksut. Telefon ne işi var sende?
Çaldım. Hem sadece onu mu? Şu an şahsen bizzat telefonun sahibi de karşımda oturuyor. Onu da çaldım senden.
Yalan söylüyorsun.
Hayırdır? Yalan borcum var sana. Aksine senin bana borcun var. Sen benden çaldın. Elif'imi çaldın benden, Elif'imi.
Uydurma. Senden kimsenin bir şey çaldığı yok. Hem yalan söylüyorsun. Karım senin yanında falan değil. Sen sadece adi bir telefon hırsızsın o kadar.
Ha öyle mi? Bak o zaman. Konuş şu Sübbe kocanla da görsün bakalım kimmiş telefon hırsızı, kimmiş yalancı. Konuş!
Kahraman.
Defne sakin ol, korkma. İyi misin? İyi misin? Korkma. Korkma, geleceğim alacağım seni oradan.
Kahraman.
Alo. Kahraman Bey. Bak. Bir daha bana yok yalancı, ne bileyim adi telefon hırsızı falan dersen Allah bilir karına neler yaparım. Yani artık bunu da ben sana söylemeyeyim. Sen hayal et. Anladın mı?
Ah, tamam. Söyle, ne istiyorsun?
Ya benim ne istediğim ortada. Elif'imi istiyorum. Akşam saat onda Bahçeköy'deki bentler var ya, oraya geleceksin. Arabanın içinde bekleyeceksin, Elif de yanında olacak.
Evet.
Ben seni arayacağım, Elif'i getireceğin yeri söyleyeceğim.
Niye o kadar uzatıyorsun? Şimdi söyle.
Ya bana bak, bana böyle atarlı konuşma, benim de sinirlerimi bozma ha. Sonra bozulan sinirlerimi karının üzerinde tedavi ederim, anladın mı?
Anlat. Söyle hadi.
Ah dinle, aferin. Böyle akıllı uslu olursan, bir yaramazlık yapmazsan gece yarısı seni arayacağım, karının yerini söyleyeceğim.
Nasıl güveneceğim sana? Nereden bileyim sözünde duracağını?
Ha. Şimdi onu doğru dedim. Yani şimdi düşünüyorum da, yani ben de olsam ben de güvenmem. De yani hayırdır sen güvenmeyip ne yapacağım ben onu anlamadım yani.
Dokunma ona!
Ha bak ben de bunu diyorum işte. Yani herkes kadınına kavuşsun arkadaş. Getir Elif'imi, al karını. Bu kadar basit.
Lan!
Halil!
Alo? Maksut, neredesin oğlum sen?
Abi bir işim var. Pek müsait değilim. Önemli bir şey değilse sonra konuşalım.
Ne demek bir işin var ya? Bizimki iş değil mi yani?
Ya abi işte. Bu da acil. O yüzden böyle.
Tamam tamam, ayrıntılarla beni meşgul etme. İlk sevkiyat tarihi belli oldu. Hemen konuşmamız lazım.
Tamam. Ama ancak yarın yanına gelebilirim. Dediğim gibi.
Ne sıkıntın, derdin var, bir an önce hallet Maksut. Sevkiyatlar başladığı zaman böyle bir lüksün olmayacak, tamam?
Ha ha tamam. Tamam. Ben şimdi dışarı çıkıp yiyecek bir şeyler alacağım. Hiç bağırıp çağırıp kendini yorma. Burada seni duyacak Allah'ın kulu yok. Tamam mı? Akıllı uslu otur burada.
Buyurun Kahraman Bey.
Sana bir cep telefonu numarası gönderdim az önce. Yer tespiti istiyorum.
Ama izin gerek.
Biliyorum izin gerektiğini. Bu kadar vaktim yok. Sana bunları anlatacak vaktim de yok.
Denerim Kahraman Bey.
Deneme, yap!
Kahraman Bey, nedir bu başımıza gelenler?
Mesut Bey iyi mi?
İçeride odasında uyuyor.
Tamam artık ağlama. Şimdi bana her şeyi tüm detaylarıyla anlat. Ne oldu?
Nereden başlasam bilemiyorum. Düşündükçe içim sıkışıyor.
Teşekkür ederim yemek için.
Önümüzde uzun bir gece var. Ayılıp bayılıp başıma iş açma sonra.
Ne istiyorsun sen Elif'ten?
Sana ne?
Ne demek sana ne? Onun uğruna kaçırdın beni.
Ben çok seviyorum Elif'i.
O peki? O seviyor mu seni? Bilmiyor musun?
Beni sevecek. Onu biliyorum. O kadar.
Belki Elif'in aklında başka biri var. Belki başkasını seviyor. Ne yapacaksın o zaman? Zorla mı sevdireceksin kendini?
Yok canım. Zorla aşk olmaz. Ama beni sevmiyorsa başkasını da sevmeyecek. Ya benim olacak ya da benim olacak. Ortası yok. O şekil yani. Hadi sen de yemeğini ye şimdi.
Kahraman Bey, ben ne yapacağımı bilemedim. Şahin'e de ulaşamıyorum. Yer yarıldı, içine girdi sanki adam.
Şahin. Nasıl bir adam bu? Boyu posu.
Esmer, Ne bileyim böyle. Bir saniye, bende fotoğrafı var. Mesut Bey'i parka götürdüğümüzde çektirmiştik.
Maksut bu.
Maksut mu? Nasıl yani? Ama bize Şahin demişti. Ah nasıl kandım ben. Benim aptallığım yüzünden olanlara bakın.
Tamam. Bu adamın arabasını falan tarif edebilir misin bana?
Sabah yeni bir arabayla gelmişti. Hani arkası böyle şey gibi olanlardan.
Tamam tamam. Plaka?
Onu hatırlıyorum. otuz dört T G dokuz bin yüz seksen dört.
Buyurun Kahraman Bey.
Sana bir plaka yolladım şimdi mesajda. Hı hı, geldi mi?
Evet, şimdi gördüm.
Tamam, yolda olacağım. Senden haber bekliyor olacağım hadi.